Evet efendim, herkese tekrar merhabalar. Bugün 11 Mayıs 2025 günlerden pazar. Bir önceki videoda şöyle bir şey söylemiştim. Bu AGS sistemiyle kimler öğretmen olabilirle ilgili daha detaylı branş bazında, öğretmenlik alanları bazında videolar çekeceğim. Bu videolarda sizlere anlatmaya çalışacağım şey şu. Bazı öğretmenlik branşlarına bazı meslek gruplarından farklı lisans çıkışlı öğretmen adayları olarak düşünülecek kişiler de artık başvurabilecekler. Yani normalde pedagojik formasyonu olmadan başvuramayan adaylar artık pedagojik formasyon şart olmadığı için AGS'ye başvururken, AGS'ye girerken Milli Eğitim Akademisi'nde eğitim aldıktan sonra öğretmenliğe başlayacaklar için bu noktada artık formasyon ya da eğitim fakültesi çıkışlı olmak gerekmiyor. Şimdi bu bağlamda baktığımızda ilk olarak hani 97 tane branş var Milli Eğitim Bakanlığı'nda atanacak olan. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani Milli Eğitim Bakanlığı'nın atama politikasına baktığınızda sayıların özellikle son yıllarda azalma eğilimi içerisine girdiğini görüyorsunuz. Özellikle AGS sürecinde 2025 AGS ile de alınacak öğretmen sayısı 10.000. Ancak bu öğretmenlerin kaç kontenjan verilerek bölümler arasında bu şeyin sayının dağıtılacağı meşhur. Yani meçhul. Bu noktada biz biyoloji öğretmeni kaç tane alacak MEB AGS sonucunda, atıyorum işte matematik öğretmeni kaç tane alacak? Şu an bu bilgiye sahip değiliz ama toplam 10.000 öğretmen alacağını biliyoruz MEB AGS sürecinin sonunda. Muhtemelen bu AGS sürecinin sonunda da kazanırsanız eğer kontenjan, açıklanan kontenjan kadarının içerisine girerseniz o zaman da bir akademi süreci başlıyor. Akademi sürecinde de bitiminde 3 ya da 4 dönemlik eğitimin sonucunda alacağınız puana göre de kesin atamanız yapılmış olacak. Evet, şimdi ilk olarak bu söyleyeceğim kimler öğretmen olurun karşılığı olan kanıt temelli konuşursak Tebliğler Dergisi, daha öncesinde söylemiştim bir önceki videoda. Şimdi isterseniz onunla ilgili bir şey açalım. Şimdi mesela adalet diye bir öğretmenlik alanı var. Bu adalet dediğimiz alan hangi tür okullarda var? Mesleki ve teknik liselerin adalet bölümleri var. Bu adalet bölümleri içerisinde de baktığınızda şöyle göstereyim şuradan size. Belki yukarıda kaldı.
İki tane ana alt alan var. İnfaz ve koruma ve zabıt katipliği diye adalet alanının olduğu mesleki ve teknik liselerde iki tane alt alan var ve bu alanlara atanmak üzere hukuk fakültesi mezunu, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunu ya da kamu yönetimi mezunu, lisans, herhangi bir pedagojik formasyonu olmayan adaylar da buna başvurabilecekler. Hatta bir parantez açarak söyleyeyim. Adalet alanı dışında hukuk fakültesi mezunları bir başka alana daha başvurabiliyorlar. O da tapu ve kadastro alanı, harita ve kadastro alanı. Bu harita ve kadastro alanı dediğimiz alanda da atamaları hukuk fakültesi mezunlarının yapılabilecek. Ancak şöyle de bir gerçekliği de vurgulamak lazım. Mesela şöyle bakalım. Adaletten, yani bu adayların başvurabileceği adalet alanından hukuk fakültesi, siyaset ve kamu yönetimi mezunlarının başvurabileceği alandan 2024'te 3 kontenjan ayrılmış, 89 puanla kapatmış. 2025'te ise yani bu seneki atamalarda, bu sene derken yani 2024 KPSS'ye girenlerin başvuracağı atamalarda da bir kişi alınıyor. Ancak önceki senelerde şöyle geriye doğru baktığımda adaletten yine bir kişi alındığını, adaletten 45 kişi alındığını görüyoruz. Dolayısıyla hani bu noktada 45 ile 1 arasında bir sayıda alınacak öğretmen adayı buraya olabilir. Ama dediğim gibi son atama kısmında baktığımızda 2025 atamasında bir kişi. Yani bir sürü hukuk fakültesi mezunu var, bir sürü kamu yönetimi mezunu var. Bunlar formasyonsuz başvurabilecekler AGS'ye ama liste başı olurlarsa, yani sıralamada yukarıda olurlarsa atama imkanları karşımıza çıkacak. Bir ikincisi bu noktada şeyi de söylemiştim, onu da hemen belirteyim. Hani hukuk fakültesi mezunlarının başvurabildikleri bir ikinci alan olarak harita, tapu, kadastro ile ilgili bölümler var. Burada şöyle şey yapalım. Tapu alanı ile ilgili öğretmenliğe hukuk fakültesi mezunları başvurabiliyorlar formasyon olmadan. Yani hukuk fakültesi mezunuysanız ya tapu alan öğretmenliği için ya da adalet alan öğretmenliği için başvuru yapma şansınız var. Tapu ile ilgili başvurularda bakalım tapuya girenlerin bu bağlamda Ki sayısı harita kadastrodan bakayım bir saniye. 2 kişi almış 2024'te, şeyde de bir kişi almış. Bu sene de bir kişi alacak pardon. Kaçla kapatmış? 87 puanla kapatmış. Bir önceki seneninkisine bakalım. Harita tapu kadastro tapu bölümü 79'da kapatmış. Dolayısıyla hani ben diyorum diyorsunuz ki şöyle bir şeyi hani başvurarak aslında söylemiş olursunuz. Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Ben siyaset ya da kamu yönetimi mezunuyum. Adalete ya da kadastroya tapu bölümüne öğretmen olarak başvurduğumda ben ilk 1'e, ilk 2'ye girerim. En iyi ben yaparım. O halde atamada bana gelir diye kendinize güveniyorsanız buyurun başvurun efendim. Adaletle ilgili şey bu. Bir ikincisi bu bağlamda yukarıya tekrar çıkartayım şeyimi. Adaletten sonra A harfiyle gidelim bari. İkinci kısım bu bağlamda aile ve tüketici hizmetleri ile ilgili alan. Bu da baktığımızda mesleki ve teknik liselerde bir alan olarak öğretmenlik atamasına esas teşkil ediyor. Atamaya esas olan bir alan. Burada bir değişiklik oldu Nisan 2025 Tebliğler Dergisi'nde. Oradaki değişikliği şöyle geriye alıp göstereyim ben size. Hangi öğretmenler, daha doğrusu hangi mezunlar aile ve tüketici hizmetleri branşında öğretmen olma hakkına sahip? Ev yönetimi öğretmenliği eğitimi, aile bilimleri ve tüketici öğretmenliği, aile ve tüketici bilimleri öğretmenliği, ev iş ve ekonomi öğretmenliği, aile ekonomisi ve beslenme öğretmenliği, ev ekonomisi bölümü eskiden böyle mezunlar vardı. Ev ekonomisi yüksekokulu mezunları, aile ve tüketici bilimleri mezunları bu alanda atamaya başvuru yapabiliyorlar. Yani AGS'ye girebilirler. Bakalım öncesinde 2000 24'te hiç alınmamış. Bu noktada dolayısıyla atama puanı yok. Bu sene de numunelik bir kişi alacaklar. Eğer bu bölümlerden mezunsanız, aile ve tüketici hizmetlerine başvuracaksanız ben number one olurum o bölümde <laughs> aldığım puanla diyorsanız buyurun efendim başvurun. 2023 atamasına bakalım. Aile ve tüketici hizmetlerinden. Evet alınmış. Orada da 3 kişi almışlar. 75 puanla kapatmış. Ha, Ya şansım yaver gider derseniz bu şekilde de düşünebilirsiniz. Evet, şimdilik iki bölümü aldık. Adalet ve Aile ve Tüketici Hizmetleri bölümü. Bir sonraki bölümde teker teker alfabetik sıraya göre gideceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.